sıcaklıklar da artış göstermiş oldu. Aynı mantık burada da geçerli. Dünyanın şekline bağlı olarak bu çizdiğim çizgi üzerindeki bölgelerde yıl boyunca güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla geldiği için hava sıcaklığı yıl boyunca daha yüksek olacaktır. O yüzden bu alanda görülen iklim tipini şöyle ifade edersem, yani şu bölgede, pardon, şu alanda, şu işaretlediğim bölgede bu yuvarlak içindeki alanlarda ekvatoral iklim dediğimiz iklim tipi görülecektir. Şimdi sen harita göstermiştin ya, bir tek Güney Amerika'nın güneyinde belli bir sıkıntı vardı. Orası çok komplike bir bölge. Oraya çok girmeyeceğim. Önemli olanların da alışın bilsem veya soru getirecek kısımları bilsek bizim için yeterlidir. Bu ekvatoral bölgelerde yıl boyunca hava sıcaklıkları 20-25 derecenin üzerindedir ve sıcaklık farkı çok azdır burada. Yıllık sıcaklık farkından bahsediyorum. Aynı şekilde günlük sıcak farkı da az olacaktır. Bunun en büyük temel sebebi, birinci sebebi aslında nem değerinin yüksek olmasıdır. Nemin sıcaklık etkisini hatırla. Bir bölgede eğer nem değerleri yüksek olursa sıcaklık dengede oluyordu. Yani nem ısıyı bünyesine hapsettiği için gece tekrardan bu ısıyı açığa çıkartıyor. O yüzden gece ve gündüz arasındaki sıcak farkı biraz daha az oluyor. Bu olayın tam tersini birazdan çöllerden bahsedeceğim. Gece ile gündüz arasındaki fark o bölgelerde nemden yoksun alan olduğundan dolayı daha fazla olacaktır. Ve ekvatoral bölgede yıl boyunca hava sıcaklığı yüksek olduğu için burada buharlaşma şiddeti yüksek ve nemlerin fazla olması sebebi budur aslında. Buralarda termik alçak basınç merkezi meydana geliyor. Burada termik alçak basınç merkezinin oluşması yıl boyunca yükselici hava hareketinin oluşmasına, yani konveksiyonel yağış tipinin de meydana gelmesine neden olacaktır. Ve burada her gün hemen hemen yağışlı bir yapıya sahiptir. Hatta bitki örtüsüne dahil edersek buradaki bitki örtüsü de geniş yapraklı ormanların olduğu tropikal yağmur ormanları olacaktır. AYT kısmıyla da biraz bağlantı kurayım burada. Biraz daha böyle zengin bir ders olsun. Şimdi burada bitkilerin kök sisteminde de çok fazla gelişme göstermiyor. Sebebi ise bitkilerin su olan ihtiyacını yağıştan çok kolay bir şekilde karşıladığı için. Aynı şekilde burada bitkiler terleme yapabilmesi veya su ihtiyacını karşılayabilmek adına da yapraklarını geniş bir şekilde tutuyorlar. Bu yüzden adaptasyon örneği olarak da nitelendirebiliriz bunu. Farklı iklim bölgelerinde sıcaklık değerleri ve nem değerleri değiştiği sürece bitkinin fiziki yapısında da bir değişim meydana geliyor. Örneğin soğuk bölgelerde bitkinin yaprağı küçülmeye başlıyor ve boyu küçülmeye başlıyor. Bunlar hepsi adaptasyon örnekleridir. Veya kurak bölgelerde, çöl bölgelerinde nem değerleri düşük olduğu için bitki suyu arayabilmek adına bu sefer kök sistemini geliştiriyor. Ve bu yüzden ufak bir ağaç, 1 metrelik bir ağacın 3-4 metrelik kök sistemleri meydana gelmiş olabiliyor. Bu tamamen o bölgenin fiziki yapısından dolayı bir adaptasyon örneğidir. Bu da AYT'nin ilk konusu olan ekosistem madde döngüsündeki biyom konusuna bir atıfta bulunmuş oluruz. Ekvator iklim bu çizdiğimiz alanlarda görülüyor. Bunun haricindeki bir iklim tipi ise şöyle farklı bir renkle gösterelim.
Hemen bu iklim tipinin bir tık üstünde ve alt kısmında yer alan bir geçiş iklimi olan savan iklimi görülecektir. Tamam mı? Ve yoğun olarak görüldüğü bölge Afrika bölgesinde görülecektir. Ve savan iklimi gene sıcak bir iklim yapısındadır. Çünkü ekvatoral bölgeye en yakın olan iklim tipi bu olduğu için buralarda gene sıcaklık değerleri belli bir oranda olacaktır, yüksek olacaktır. Ve eksen iklim konusunu hatırla. Burada güneş ışınlarının geliş açısı yıl boyunca farklılık gösteriyordu. Örneğin belli tarihlerde ekvatora dik açıyla geliyordu. Örneğin 21 Mart ve 23 Eylül'de ekvatora dik açıyla geliyor. 21 Haziran'da bu 23 derece kuzeye, 21 Aralık'ta ise 23 derece güneye dik açıyla geliyordu. O yüzden bu eksen ikliminin değişimine bağlı olarak bu savan bölgelerinde yağış miktarı da farklılık gösteriyor. Ve özelliklerden bir tanesi budur. Savan ikliminde yağış sadece yaz aylarında artış gösterir. Onun sebebi ise Kuzey Yarımküre'deki yaz aylarından bahsediyorum. 21 Haziran'da güneş ışınlarının geliş açısı artış gösterdiği için bu bölgede yağış miktarı artış gösteriyor. Ve kışın da burada yağış miktarı azalıyor. Fakat kış dediğimiz bizim bildiğimiz kışlar gibi değil. Genel hava sıcaklıkları 20-25 derece civarında gidiyor. Ama yazdaki gibi, yani 21 Haziran'daki gibi yine yüksek değerde olmayacaktır. Çünkü güneş ışınlarının açısı azaldığından dolayı. Ama yağışın arttığı dönem yaz aylarıdır, dikkat et. Ve bu kısımda da zaten dünyada belli iklim bölgelerinde yağışın artı ve azaldığı dönemler çok soruldu. Denemelerde, soru bankalarında karşına çok çıkar. O yüzden temel bir bilgidir. Aklında tut. Aynı zamanda bu savan ikliminde de burada bitki örtüsü biraz sıcaklık ve yağış koşullarından dolayı ağaç yetişmesine uygun olmadığı için savan dediğimiz otlar meydana geliyor. Tek tük böyle ağaçların bulunduğu alanların yanında bir de savan dediğimiz bitki örtüsü oluşacaktır. Bunlar yazın yağışla birlikte yeşeriyorlar. Yani Haziran aylarındaki yağışla birlikte yeşeriyorlar. Kışın da sararıyorlar. Böyle bir yapıya sahiptir. Bunun yanında bir de sıcak iklimlerden çöl iklimi. Çöl zaten dünyada iki bölgede yoğunlaşmış genel anlamıyla. Birincisi karalardan uzak, pardon denizlerden uzak karaların iç kesimleri. Orta Asya bunun en güzel örneğidir. Bunun yanında bir de 30. enlem üzerindeki dinamik yüksek basınç alanları. Şu işaretlediğim bölgeler dinamik yüksek basınca bağlı meydana gelmiş olan alanlardır. Buralarda çöl iklimi de oluşmuştur. Şöyle bir ufak bir çizgi çizersem zaten bununla ilgili kısa bir şekilde hemen. Şöyle bir kırmızıyla göstereyim. Bak şu çizgiye dikkat et. Bu 30. enlem dinamik yüksek basınç alanı. Aynı çizgi üzerindeki bölgelerde burada çöl meydana gelmiştir. Sebebi ise alçalıcı hava hareketi burada yağış oluşmasını engellemiştir. Bu olayın tam tersi. Bak yükselici hava hareketi ekvatoral bölgede nemli, yağışlı bir iklim tipinin oluşmasına, tam tersi alçalıcı hava hareketi ise bu bölgelerde çöl ikliminin oluşmasına neden olmuştur. O yüzden hemen iklime gene bir atıfta bulunalım.
nem miktarı veya yağış miktarının artış göstermesi havadaki sıcaklığın değişmesine bağlıdır. Yani hava yükselirse soğuyacak, soğuduğu için yağış olacak. Tam tersi 30. enlemlerde hava alçalıyor, ısınıyor ve yağış miktarı da azalmış olacaktır. O yüzden buralarda çöl iklimi görülecektir. Çöllerde zaten biliyorsun yıl boyunca yağış miktarı düşük ve fiziksel çözülme dediğimiz çözülme çok yaygın ve buralarda bitki örtüsü ve toprak bakımından da biraz da yoksun bir yapıya sahiptir. Tamam. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Tamam. Devam ediyorum. Sıcak iklimlerden bir tanesi de şurada Muson Asyası dediğimiz alanda görülen muson iklimi. Orada Güneydoğu Asya'dan başlar. Şu alandan şu bölgeye doğru full muson iklimi görülecektir. Tamam. Şimdi bu bölgelerde muson iklimi görülmesindeki en temel sebep eksen iklim. Yıl içerisinde bak güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi. Güneş ışınlarının geliş açısı değiştiği için sıcaklıklar değişiyor. Sıcaklıklar değiştiği için de burada basınç merkezlerindeki konumlar da değişiyor. Ve burada bir rüzgar meydana geliyor. Bu rüzgarın etkisiyle meydana gelmiş olan bir iklimdir. Muson iklimi muson rüzgarının etkisiyle oluşmuştur. Yazın karalar daha çabuk ısınıyor. Isındığı için alçak basınç merkezi. Denizler daha geç ısınıyor. Denizler yüksek basınç merkezi. O yüzden rüzgar buradan denizden karaya doğru esiyor. Ve denizden karaya doğru estiği için denizden geldiğinden dolayı da burada nem getirecektir. Ve muson iklimine dikkat et. Yağışın arttığı dönem yaz aylarıdır. Aynı savan ikliminde olduğu gibi. Savanda da yaz aylarında artış gösteriyordu. Musonda da yaz aylarında artış gösteriyor ve bu ortak özelliğidir. Bu işaretlediğim bölgeye dikkat et. Yoğun olarak en fazla burada görülecektir ve sorularda en fazla bu çıkar. Sorularda direkt sana şöyle de gelebilir. Der ki bir rüzgarın etkisiyle meydana gelmiş olan iklim aşağıdaki işaretlenen bölgelerden hangisinde görülmektedir? Veya işte eksen iklimine bağlı olarak basınç merkezinin değişimiyle meydana gelmiş olan iklim tipi işaretlenen bölgelerde hangisidir? Veya aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir. O yüzden muson iklime dikkat et. Yazın yağış artış gösteriyor. Kışın da basınç merkezinin konumu değişiyor. Karadan denize doğru estiği için burada kurak bölgeden geleceğinden dolayı da yağış getirmeyecektir. O yüzden muson ikliminde kesinlikle kışın yağış yok ama yazın yağış vardır. Ve buradaki yağış tipi ise denizden gelen nemli hava kütlesi. Buradaki dağlara çarpıp yükselecek ve orografik yağış dediğimiz yamaç yağışlarını da oluşturacaktır. Dünyanın en fazla yağış alan bölgelerin başında geliyor buralar zaten. O yüzden bu bölgelerde kimyasal çözülme dediğimiz çözülme türü çok yaygın görülecektir. Toprak oluşumu daha fazla olacaktır ve buna ek olarak da bu bölgelerde aynı zamanda bitki örtüsü de karma yapraklı ormanlar da olacaktır. Hem geniş hem iğne yapraklar bir arada bulunacaktır. Bunlar sıcak iklimler Yağmur. Tamam. Geçiyoruz şimdi ılıman iklimlere.
Hı hı.
Ilıman iklimlere dikkat et bak. Normalde şu kuşak, tamam mı? 30. enlem. Şu bölge. Tamam mı? Şimdi bu alanda Bak bu alanda komple sıcak iklimler görülecektir. Tamam. Burası sıcak. Ardından şu bölge 60. enlem, 30-60 arası yani. Burası da ılıman kuşak. Yani ılıman iklimler görülecektir. Bunun dışında kalan kutba yakın bölgelerde ise ne olacaktır? Soğuk iklim görülecektir. Dağılış bak bu şekilde. Bu dünya şeklinden dolayı bu şekilde oluşmuştur. Ilıman kuşakta ise 4 tane farklı iklim tipi var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan birincisi en böyle karmaşık olan, dünyada birçok bölgeye dağılmış olan iklim olan Akdeniz iklimi. Bak Akdeniz çevresindeki ülkelerde Akdeniz iklimi görülecek bir. İkincisi şurada bak Amerika'nın batısında bir yarımada var. Kaliforniya Yarımadası. Burada Akdeniz iklimi görülecek. Şurada Orta Şili, Güney Afrika Cumhuriyeti ve Güney ve Güneybatı Avustralya'da. Dikkat edersen belli bir kuşak boyunca aynı dinamik yüksek basınç çölleri gibi aynı hat boyunca hemen hemen bu iklim tipi oluşmuştur. Dünyada genellikle 35 ve 30. enlem aralığında bu iklim tipi meydana geliyor. Akdeniz iklimi biliyorsun zaten. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı olan Mersin'de gördüğün iklim yani.
Evet.
Kışın yağış artışı gösteriyor. Bitki örtüsü maki. Buradaki toprak türü ise terra rossa dediğimiz topraklar olacaktır. Tamam. Bunun yanında hemen biraz karmaşık olan ılıman okyanusal iklim. Sadece iki bölge işaretleyeceğim sana. Sorularda sadece bunlar gelir. Dünyanın birçok bölgesinde de var. Ama en yoğun bir şekilde görüldüğü alanlar şu işaretlediğim bölgelerdir. Bu hangi iklim tipi? Ilıman okyanusal iklimdir.
Ilıman okyanusal.
Tamam mı? Şöyle de hatta yanına da yazayım. Ilıman okyanusal. Tamam. Şimdi bu iklim tipi niçin meydana geliyor? En başta ondan bahsedelim. İki faktör var bu iklim tipinin oluşmasında. Bunlardan birincisi sıcak su akıntıları, bir diğeri ise batı rüzgarları. Şimdi batı rüzgarları sürekli basınç merkezleri arasında, yani 30 derece dinamik yüksek basınç ve 60 derece dinamik alçak basınç arasında esen bir rüzgardır. Bunlar genellikle kıtaların batı kıyılarına bol yağış bırakacaktır. Ve hareket yönlerine dikkat edersen şu rüzgarları gösterirsek bu şekilde. Şöyle batı rüzgarları bu bölgeye eseceğinden dolayı burada yağış getirecektir. Bir diğeri ek olarak da burada sıcak su akıntıları vardır. Sıcak su akıntısı mesela şu akıntı Gulf Stream akıntısı. Haritada sen de göstermiştin zaten. Bak bu bölgeye ulaştığı için buraya yağış bırakacak. Şuradan gelen akıntı burada Alaska akıntısı. Burada ılıman okyanusal iklim dediğimiz her mevsim yağışlı olan iklim tipinin oluşmasına sebep olacaktır. Tamam.
Burada bitki örtüsü ise karışık ormanlar olacaktır. Geldik bir diğer ılıman iklim tiplerinden karasal iklim. Şimdi karasal iklim şöyle düşün. Bak karalarda görülüyor. Ama nasıl karalarda? Denizden uzak iç kesimlerde ve orta kuşakta. İki faktör etkili. Karaların iç kesimlerinde ve denizden uzak alanlarda görülecek. Bunlar genellikle orta kuşaktaki karaların iç kesimlerde görülen iklim tipidir. Şöyle Amerika'nın iç kesimlerinde, Avrupa'nın doğusunda ve orta kesimlerinde, şurada Ön Asya dediğimiz alanda görülen bir iklim tipi olacaktır. Hatta şu bölgede de belli bir düzeyde de karasal iklim, yani çöl iklimi ile tundra iklimi arasında bir sert karasal ve karasal iklim görülecektir. Bu işaretlenen bölgelerde aynı şekilde sert karasal iklim şartları da görülecektir. İkisini beraber anlatalım. Şimdi sert karasal iklim ve ılıman karasal iklimin tek farkı var. Birincisinde özellikle sert karasal iklimde daha yüksek alanlarda oluştuğu için bu iklim tipinde yıllık sıcaklık farkı daha yüksektir. Ama ılıman karasal iklimde biraz daha düşüktür. Ve sert karasal iklimde karın yerde kalma süresi uzundur. Yağışın arttığı dönem yaz aylarıdır. Ama ılıman karasal iklimde yağışın arttığı dönem ilkbahar aylarıdır. Ve sıcaklık farkı sert karasal iklime göre biraz daha düşük olacaktır. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi geldik soğuk iklimler. Bunlardan birincisi tundra iklimi. Tundra iklimi nerede görülüyor? Kutup altı iklimidir. Kanada'nın kuzeyi, şurada Grönland'ın kıyılarında, bir de Asya'nın kuzey kesimlerinde. Kutubun hemen altında görülen bir iklim tipidir ve dikkat et, güney yarımkürede işaretlemedim. Sadece kuzey yarımkürede görülen bir iklim tipidir. Sebebi ise şu, bu iklim tipi 65. ve 75. enlem aralığında görülüyor. Ve bu dünyadaki kara denizlerin dağılışına baktığımız zaman da bu güney yarımkürede bu aralıkta kara olmadığı için burada arkadaş burada tundra iklimi sadece kuzey yarımkürede görülecektir. Yıl boyunca özellikle 9 ay boyunca sıcaklık değerleri 0 derecenin altında. Ondan sonraki süreçlerde yaz aylarında yağış biraz daha artış gösteriyor ve burada toprak biraz daha çözülüp bitki örtüsü de oluşmaya başlıyor. O yüzden tundra iklimine de dikkat et diyorum. Son olarak da kutup iklimi zaten kutup bölgelerinde görülen iklim tipidir. Grönland'ın iç kesimleri ve burada aşağıda Antarktika'da görülen iklim tipi Yağmurcuğum. Tamam.
Tamam.
Var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yo, anladım.
Güzel. Harita dediğim gibi şu aşağı kesimlere çok dalma. Ben sana direkt şöyle söyleyeyim hatta.
Hı hı.
Sen tahminim bir tane haritadan böyle kopya çekmişsin. Orada biraz daha karışık olduğu için kafanda karışmış sana belli yani. Bak şurada Akdeniz var. Tamam mı? Arka kesimlerinde çöl iklimi var. Bu iç kesimlerinde karasal var. Şurada ılıman okyanusal. Güney kesimlerinde biraz da muson iklimine benzer iklimler vardır. Bak gördüğün gibi ufak bir alanda 4-5 farklı iklim tipi var.
Evet.
O yüzden çok dalma. Güney Amerika'da senin bilmen gereken iki iklim tipi var. Yani şu bölgede hatta şöyle söyleyeyim. En başı işaret bak şu bölge ekvatoral iklim. Onun altındaki bölge savan iklimi. Şu kıyı kesimlerinde Akdeniz iklimi. Şurada iç kesimi Çöl iklimi olduğunu bil. Tamam. Bir de biraz daha derin inersen bak burada Ant Dağları var.
Tamam.
Bu Ant Dağları'nda da sert karasal iklim görülecektir. O yüzden çok dalma. O karışık olan bölgede kıyıdaki Akdeniz iç kesimde olan çöl bilsen yeterlidir. Tamam. Hatta biraz daha güney kesimlerinde çöl olduğunu bilsen yeterli.
Tamam.
Orada 30. enlem kıyıda olmasına rağmen Kalahari Çölü, pardon Atakama Çölü meydana gelmiştir. Tamam canım benim. Birazdan bunun videonun yüklemesinde kaydı bitireyim.